İdari hizmet binası, ticaret alanı, e, mesleki eğitim teknik lisesi vesaire.
Şu anda bulunduğumuz sanayi sitesi bizim için yetersiz. Ek dükkan lazım oldu, makine bırakacağız. Bu sıkıntılarımızı bir türlü gideremedik.
Gelişigüzel iş yerleri var sanayi sitesi adına. Ama ona sanayi sitesi yer almıyor.
seksenli yılların ikinci yarısından itibaren Küçük Sanayi Kooperatifimiz oluşmuş ama şu anda yetmiş beş esnafla bulunduğu alan e, hizmet anlamında sıkıntıları var. Yeni bir yerleşim yeri, yeni bir kooperatifle beraber üyelerinin ve şehir içindeki kalan esnafımızın, kiracılar da dahil olmak üzere iş yerleri oluşması ve e, Yüksekova'ya yakışır bir hizmet alanı oluşması için de bir gayret var. Bu gayreti hem Esnaf Odaları Başkanı hem Küçük Sanayi Kooperatifi Yönetim Kurulu çok fazlasıyla talep ediyorlar. Biz de hem il başkanımızla beraber Tarım Bakanımızın geldiği zaman hem de Ankara'da bu konuları gündeme getirdik. O süreçte pozitif gelişmeler var. İ-, ileriye doğru umutları, e, yeşertecek işler var. Birkaç zorluk darboğazımız var. Özellikle bir bölü yüz binlik plan ve büyük tarım ovası olması konusunda o işlerdeki istişareleri yaptık. E, temennimiz, beklentimiz kooperatif üyelerine, üye olmak isteyenlere, Yüksekova'daki insanlarımıza adaletli, ahlaklı bir şekilde herkesin, e, geleceğini kucaklayacak, şehrin tamamını ilgilendirecek meselelerde ortak hareket etme duygusu üzerinde anlaştık. İnşallah kısa sürede buradaki almış olduğumuz kararlarda sahada hem idari yönden, siyasi yönden, kooperatif yönden de takibini hem Esnaf Odası Başkanımızla, kooperatif başkanımızla beraber yapacağız. Yüksekova Dilimli Barajı sulama işi, bu yedi bin hektarlık sulama projesi geçen yıl sonunda ihalesi yapılmıştı. Yer teslim yapıldı. Müteahhit işine başlayacak ancak önünde birkaç darboğaz vardı. Bunları hem Tarım İl Müdürlüğü, Çevre Şehircilik Müdürlüğü, Yüksekova Belediyesi ile beraber bir araya geldik. İstişare yaptık ki iş başlayıp hızlı bu yıl beş yüz milyon üzerine bir ödeneği var. bin beş yüz hektarlık alanın tarımsal sulamaya kavuşturulması ana hedefimiz ki birinci dilim olarak tanımlıyoruz. Bu birinci dilimlik işi bitmesi ve hızlı şekilde işleri yürümesi için önündeki darboğazları konuştuk. Çok şükür hepsini hem her türlü kurumumuz kolaylaştırarak, işin önünü açarak sulama kanallarının yıl sonu itibariyle bitmesi en büyük beklentimiz.